Video hakkında en güzel yorumu yapan arkadaşlar epik kostüm vereceğiz. üç kişiyle sınırlı. Ee, yorum sınırı yok. İstediğiniz kadar yorum yapabilirsiniz.
Hadi gidip yapalım bir tatil.
Kask
Büyük an geldi abi.
Ne geldi?
Büyük an an büyük an.
Büyük an UGURCAN yüzünü gösteriyor. Dur Kürşat dur. El, elinde ne yapıyorsun Kürşat? Kamera diyor. Dayılar gibi oldu lan. Evet. Oy! UGURCAN lan çok değişmişsin. O ne lan? UGURCAN.
Selamun aleyküm.
Ya maske...
Ulan Allah belanı versin, bir de ruj sürmüş ya. Pis gibi ya. <laughs> Ruj sürmüş.
Çocuğa maske aldırmış görmeyelim diye ya.
Abi çek fotoğrafımı.
Sen de...
<laughs> Oğlum.
UGURCAN sen benimle böyle dalga geç UGURCAN bak. Bak yine bak. Sinirleniyorum, farkında mısın? Bak UGURCAN.
UGURCAN.
Abi
Oğlum UGURCAN acaba Asyalı mı lan?
UGURCAN bak burada oturacaksın bak böyle bak.
Anladın.
Abi bokunu yiyeyim yardım et.
Oğlum Uğurcan'ın gözü. Oğlum oy ne yaptı sana? Ne yaptı?
Abi sana yaptı.
Oğlum ruj sürmüş. UGURCAN acaba Asyalı mı lan? Gözler çekik mekik.
UGURCAN tamam saçını göster lan hadi videodan önce ön, ön bir şey olsun. Ön sevişme gibi bir şey.
Açıyorum abi.
UGURCAN soyun.
Bak bir anda çıkarıyorum maskeyi.
Ne?
Hayır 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 çıkarma.
Neyse abi bu kadar yeter, kapatıyorum.
Anladın. Hadi yapalım bir tatil.
Barcelona ya da Maldiv. Mardin ya da Bitlis.
Kürşat'ın götü veya Uğurcan'ın götü.
Sen çok sapık bir adamsın.
Berat'ın götüne koyayım.
Olur.
La havle ve la.
Birader bu ne? Bu kaç oğlum? Onun avradım olsun tek yumrukta yiyorum ha beyler.
Bir cisim yaklaşıyor efendim.
Ekrem yazdı. Leo yazmış bak.
Sığma kuralı bilmem kaç, göz temasını sakın ayırma.
<laughs> Beyler bence bak Ekrem, Ekrem'i çağıracağız ya. Ekrem'e khufra aldırtalım. Dört nişancı alalım. Ekrem'in sokak puanı var ya. Sokak puanı kaybedince Ekrem deliriyor. <laughs> Bak otuz bir emesi var Kürşat'ın. <laughs> Arkadaşlar böyle videoların devamının gelmesi istiyorsanız videoyu beğenmeyi mutlaka ve mutlaka unutmayın. Ekrem Khufra Bey ara.
Ekrem Khufra Beytar, evi arıyorum.
<laughs> Adamı öyle mi kaydettin ya?
Ee, alo.
Lan manyak niye aramadın?
Manyak bir kanal olabilirim ama aynı zamanda manyak bir adamım.
Oğlum senin psikolojin iyi değil, bunu hepimiz biliyoruz.
Yo iyi. Psikolojim iyi.
Ne?
İyi psikoloji.
Nasıl iyi? Kanıtla.
Ekrem Bey.
Soyun göstereceğim.
Tüm manyaksın ya. Çekti videoyu.
Yok seni bekliyoruz.
Lan önceden niye haber vermedin?
Kanka sen ders çalışıyordun ya, o yüzden salayım dedim seni.
Ya bırak ya, yalanı koyma ya.
Vallahi lan yeni toplandık daha.
Oğlum şimdi de nasıl geleceğim?
Elinle ayağınla Ekrem.
Şarjım, ş- şarjım az, şarj aleti yok.
Gel gel. Bir şey olmaz gel.
Lan yüzde yirmi oğlum kapanırsa.
Oğlum sen yüzde yirmi bile değilsin.
Sen yüzde elli bile
Gel.
Lan şarjım yüzde yirmi.
Tamam oğlum yüzde yirmi olunca ne oluyor? Oyun, oyun oynamaya izin vermiyor mu Ege?
Ya kapanırsa? La veriyor da kapanırsa?
Kapanmaz. Niye kapansın? Mal mı telefonun?
Kardeş vallahi bilmiyorum yüzde yirmi tek oyuna yeter inşallah. Geleyim abi de.
Tamam. Şarj aletin yok mu oğlum?
Şarj aleti yok kanki, bozuldu ya. Bugün aşağı indiğimde alacağım.
Tamam. Gel yüzde yirmi yeter.
Oğlum harbi Murat ne çekeceksin la?
Saksı çekeceksin.
Aldos oynayacağım ben. Maşa at.
Anlama şey gitsin abi.
Abi
Maşa nerf
Maşa ne ara verdin bana?
Khufra'yı çekelim abi. Khufra'yı çekelim karşı Alman'a. Bu adam gerisiyle fitliyor abi.
Ya siktir git.
Bu biraz ağır oldu Ekrem.
Bu arada çok içten söyledim Ekrem, ben buna alınırım ha.
Ekrem bu takımın A D C'si ben olmayayım mı kardeşim? Şu oranıma bak.
Oy yetmiş bir bot seksen üç. Ama biri de var, nokta biri de var.
Bir tank dört A D C mi?
Mal mısın oğlum? Bir tane dört A D C olur mu?
Ya siktirin gidin ya.
Bak ama Ekrem bak terbiyesiz terbiyesiz konuşuyorsun.
Niye küfür ediyorsun bana Ekrem?
Ağır konuşuyor ha. Diye gider Ekrem.
Çek. Çek gatotunu, al gatotunu, al gatotunu.
Sizin amınıza koyayım ya.
Al Gato
Çok iyi, çok iyi.
Uğurcan Nata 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 aynen. Çek Nata'yı.
Nata, Nata'yı çek abi.
Aldı abi datayı.
Evet be, Natalya'mız abi çok iyi.
Tamam Nata da bizde tamam. Vale vale vale.
Ha, legend.
Vale açık vale açık vale açık.
Kagura bence Kagura kanka.
Ya amına koyduklarım.
Tamam.
Çekmek üzere değil. Telefonun şarjı bitecek. Mal mısınız?
Vale vale vale. Vale açık vale açık vale açık.
Ya rahat ol sen.
Oğlum yüzde on beş kaldı ya.
Ekrem bana güvenmiyor musun?
Kanki sen daha taşa kalıyorsun da oyun oyunun esasında bir kapansın da bir gol amına koyayım.
Ekrem
Aha.
Abi.
ben abi orman orman şey yapacağım ya, orman fanı yapacağım.
Yap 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 çek faniyi kitle.
Sarar sarar. Çok iyi be.
Çok iyi, çok iyi. Çok hassas bir şey. Etrafı.
yüzde on beş kaldı. Haydik.
Oğlum sen nasıl tanksın? Sen yüzde on beş iken bile taşırsın oğlum. Sen demiyor musun en iyi khufra benim diye?
Ben sana bir şey söyleyeyim, dört A D C aldık diye bu A F K kalacak şimdi yerini yapıyor ha.
Oğlum mal mısınız? Harbi A F K kararım lan. Şarj aleti yok diyorum ya.
Var var vardır var var.
Ekrem korktu bir.
Var. Ekrem sus konuşma, şarj aletim var.
Allah Allah. Oyun hızlı bitsin haberiniz olsun. Yüzde iki iken falan söylerim ben size kapanacak.
dört tane A D C'miz var Ekrem.
Neler ben, ben çok
beş dakikaya bitecek bu oyun.
Oy işte tankın gerçek tank be. Franco çekmesi diye kendisini öyle seriyor be Ekrem. Nesin sen ya?
Ama yürüyemiyor ha. Bak yürüyemiyor.
Lan çaldıracağım.
Lan.
Oğlum yok yok çalmadı o, çalmadı.
Ananı s**.
Ya Ekrem korusana beni ya.
O tank ben olacaktım orada ya.
Koruyun beni. Harikasın be Ekrem be. İşte bu be. İşte bu be. Süper atladım be.
Ekrem bana gel. Ekrem gel.
Ekrem hareketi kes. Ekrem kovalıyor abi. Oyun bitirecek Ekrem oradan ha.
<laughs>
Kesiyorum ben bunu.
Kes kes.
Süper be. İşte bu be. Ekrem bu nasıl atlayış be? Mükemmel tuttun adamı be. Kestik onu.
Renk etmiyorum da. Abo evden aldılar ha. Evlere Irak.
Ya Ekrem korusana be.
Lan surat.
Lan ağlama lan.
Ağlama be.
<laughs> Oğlum bak bana ne yaptığınızı anlıyorum ama yapmayın lütfen. Manyak olursun.
Ne yapıyoruz Ekrem? Biz bir şey yapmıyoruz oğlum.
Oy.
Dört, dört tane düzgün kahraman almışız biz. Ekrem çok
Abi ben
Ekrem istediğini
keskin.
oynamayacağım ya.
oynayacağız mı başka?
Tekrarım.
Ama abi Ekrem korusana çocuğu ya.
Ekrem nereye yetişsin?
Karşı tank beni kesiyor abi.
Ne oğlum sen? Oğlum sen
Oo! Şunu kesin la.
Kesecek.
Ha. Olan bize oldu.
aç kuleyi.
Bo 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 ne ba biri.
Oğlum kule bana vuruyormuş.
Ha o beni keseceğini düşünüyor bak bak. Bak Doç'u izle. Bak Doç'u izle. Durduğum yerde vuramıyor bak.
Ben söyle.
Dodge. Double dodge. Anası fiske atma, fiske atma.
Uy.
Double double ölüm.
Dodge.
<laughs>
Her yerden dodge.
Ya.
Abi bu kuf bizi mi trollüyor anlamadım ki. Murat video çekeceğiz diye getiriyorsun bizi buraya.
<laughs>
Çarpar çarpar bana kötü deme. Şuna gelin. Lan vurun. Skill atamaz. Oy ölüyordum.
Tank var.
O ne oğlum ya? Adam vurmadan kesti beni ya.
Lord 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 bir anda Lord.
Oy Ekrem var ya, o ne oğlum?
Oy! <laughs> Gelişi gördün değil mi?
Renk.
Kes onu. Abi Khufra hiçbir işe yaramıyor abi.
Dört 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 dört. Vur abi, vur abi, vur abi, vur.
Ya.
Abi siz şaka mısınız ya?
Vur abi.
Oğlum bak fitlemeyin ağzınıza bak M M R gidecek ha.
Yok yok.
Ne fiti sen fit diyorsun abi. Ü- Üçümüz ölmüşüz sen yaşıyorsun.
Ya.
Sen öl ki biz yaşayalım.
Bak. Bak gümüş at. Bak yapma manyak olursun.
Abi verin suru çıkalım ya.
Ver abi, ver abi, ver abi. Verseniz abi. Oynamak istemiyorum ya.
Verdim.
Vallahi abi.
La yürü git şuradan la.
Ben yani.
Vallahi.
Abi ben üç sekiz oynuyorum, ben verdim sürü.
Seni
Ya sokarım ama kufraya ha. Blue çalıyor.
A P
Tur verirse çalar. İbne.
Efendim?
A D C. Of adam tankın yanında kesiyor ya.
<laughs> O nasıl gülüştü?
Dur ver abi dur ben oyunu bak şimdiden gülüyorum ha. Bak kırarım bu telefonu ha Ekrem.
Ya Bak bu televizyonu kırarım. Delirttiniz lan beni.
Ekrem bak senin var ya khufra oynamana saygı duyuyorum ama seni bu, bu maç mezun sayıyorum ha.
Ya işte.
<laughs> Mezun mu? Mezun mu?
Mezun mezun.
<laughs> Üniversite mezunu ama.
Mezun olmasın.
Arkadaşlar böyle videoların devamının gelmesi istiyorsanız videoyu beğenmeyi mutlaka ve mutlaka unutmayın. Taktiği yap Uğurcan.
Seni meczup sayıyorum bu maç meczup.
Abi kufrumuz öldü ya, şaka gibi.
Diyorlar. Ölüm ölüm dediğin nedir ki?
Lan buna vuramıyorum lan.
Ya Uğurcan! Gökhan!
O
Şu
<laughs> Gökhan ne alaka amına koyayım?
U'yu kestim.
müdahale et buralara Gökhan bak Uğurcan.
Gökhan ne yapsın? Gökhan bize sağlam bir tane tank ver ya.
<laughs> Gökhan Khufra'yı sil.
Abi benim Franco'yu kesin.
Gördün mü? Ku- ku- Khufra'ya laf atarsan öyle bir anda çarpılın.
Duvar ör, duvar ör.
Ulti at onu, ulti at. Biz söylemesek yapmayacak abi.
Tamam tamam bu bizim komutları dinliyor. Vur onu tut onu tamam. Devam et şimdi sağa dön.
<laughs>
Arkadaşlar!
Bana ne senin ne mamarından.
Tokarım.
Oynasaydın da oynasaydın
Sokarım bir arada.
Sonra,
Bak hepimiz gireceğiz, Lancelot çalacak bunu.
kazandırsaydın bize.
sonra ben ona döndüm dedim ki mami!
Beyler beyler gör beni gör beni gör gör.
Abi Lord'a vur, Lancelot alsın.
Ekrem.
Bağırma!
Ben de. Lord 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 gitti.
Lan bana ay Ekrem. Ya Ekrem bir kere kurtar ya.
Arkadaşlar ya kötüsünüz ya.
Ay doğru rüzgarı bastı.
Oy.
Abi tank dediğim böyle olur abi.
Ulti yok.
Geliyor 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 geliyor.
Oy.
Tank dediğim böyle olur. Anasını avradını ya. Ben tank alırdım abi ya.
Oy.
Abi ben oynamak istemiyorum bu arada.
Ben de oynamak istemem ver.
Ne var ya?
Bacağınıza sıçarım bak demeyin.
Ne fitlemesi abi? Ben senden daha az ölmüşüm.
Oğlum bak. Bak bunun intikamı kötü olur bak Murat.
Murat benim itemlere baksana bir.
İyi.
Bak kestim, hepsini kestim. Devam et.
Lan oğlum lan lan lan! Ekrem!
Bak bak. Cennet tüyünün hızına bak bak. Bak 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 bir anda gir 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 gir.
Ya olmaz ya.
Ya. Abi şaka gibisin ya. Şaka gibisin ya.
Ya dur be direkt ya bu ne yapıyor?
Abi yok yok.
Yerme.
Ekrem bir daha khufra oynamasın diyenler yorumlara yazsın.
Tamam tamam esaret esaret çıktım.
A D C report ya. A D C report.
E, Ekrem esaret çıktım rahat ol esaret çıktım.
Aynen.
Gir gir gir. Can yok can çalamaz.
Nereye gir la?
Bak, bak şu hasarımı kes. Ananı avradın. Artık çöp ya. Esaret oluyorum ben bu takım için daha ne yapabilirim abi?
Ya abi.
Ne abi?
Abi ben şu üstten gidip bir anda base alıyorum. Oyalayın burada.
Allah belanızı vermesin. <laughs>
Abi güzel bir abi adamları duvara vur bitirelim o zaman ya.
Vermez inşallah.
Ya abi Berat çöpünü kim aldı bu takıma? Oğlum cennet tüyün nerede seni? Ya Berat git gözüm görmesin seni ya.
Oy üç A D C Lancelot'u kovalıyor.
Oğlum dua edin e, globale kaçmak gibi bir düşüncem yoksa yok yoksa hep
Abi bitiyor mu oyun?
Bitirdi.
Bitirdi bitirdi bitirdi.
Uğurcan bitirdi.
Abi oyna.
İntel bitirdi İntel bitirdi.
Kazandık abi ver. Kazandık ver.
Ölme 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 ölme.
Aa, cennet tüysüz Moskova mu olur ama?
Ekrem ölme, Ekrem ölme, Ekrem çık geldim Ekrem.
Ekrem satıyor. Bak bak. Satıyor bak.
Süper süper. Oy, çok iyi tuttun. Skill havada tuttum be. Çok iyisin be.
Bunların hepsi planlı kanki.
Tutarsın tut. Tut tut.
Bitirme lazım Ekrem, bitiremezler.
Ben nereye çıkacağım?
Git.
Ya tutsana abi. Ya girsene.
Atlasana içeri.
Vur. Duvara vur.
Oğlum.
Ya.
Ultiye de ben bu kadar.
Ya salak bu ya. Vallahi salak ya.
Beyler, beyler. Siz bu videodan sonra bittiniz. Akşam sizinle oynayacağım ben.
Daha da tank salmam sana ya.
Bir daha sank salmayalım abi.
Topunuzun koruna sıç. Topunuzun koruna sıçayım.
Yok abi, kuframız kötü. Kuframız yoksa kazanırdık ki.
Abi Moskova ondan kötü abi. Cennet tüyü yok bak. Bak salağa bak ya.
Khufra'nın bokunu yiyin.
Ya bırak abi ya.
Ya böyle burada ya.
Bronz alma.
Ne?
Bir de M V P yapmış ya.
Ya ben bronz musunuz lan siz?
Ne oldu?
Evet.
Ekrem M V P herkes alıyor. Önemli olan bronz almak.
Gördün mü ince insanlar ya.
Ekrem ne oynayamıyorsun?
Adam olmuş ya.
Khufra mı?
Ya oğlum ya. Lan sokak puanım gitti. Topunuzun belasını s- Bakmadım ki.
Kaç gitti? kırk gitti mi?
Oh oh oh.
kırk gitmez. Ya Allah belanı versin lan. otuz gitmiş.
Bir ekle.
Troll yapıyor. Dua edin globale kasmak gibi bir düşüncem yok. Yoksa ağzınıza sıçtıydım.
Niye sıçıyorsun terbiyesiz herif?
Abi bu ne? Bu ne diyor abi? Ben ka-
Bu oynayışla bile global mi olacaksın?
Oğlum sizinle sizinle çıkışta oynayacağım lan ben.
Ekrem sana bir şey söyleyeceğim.
Sert, sert.
He.
Kutsal kristali çıkmamış Mia vurur mu? Daha vur- çıkmamışım sen bizi sefiye sürüklüyorsun.
<laughs> Allah Allah. Allah Allah. Oğlum beni mi deniyorsunuz ya? Ya kolunuza bacağınıza sıçayım ya.
Aa, ama terbiyesizlik o.
Niye öyle diyorsun Ekrem? Benim bacam yok.
Terbiyesiz.
Terbiyesizlik yapma ya. Aa, oynayamadım bari terbiyesizlik yapma Ekrem.
Aa, bir de bana oynayamadın diyor.
Kanka kule hasarın yok. Kuleye hiç vurmamışsın bile.
Aa, telefon kapanacak, ben gidiyorum.
Bak ben bile vurmuşum yüzde otuz bir. Ekrem.
Murat.
Ha.
Senin ben anladın.
Evet. Yok anlamadım.
Kanka bu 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 bu, bu maçtan video çıkar ha. Bakın arkadaşlar bir tank oynuyorsanız böyle oynamayın.
<laughs> Oğlum, oğlum siz harbi var ya manyak olmuşsunuz ya.
Akar.
Oğlum nasıl içerik lan? Ananı avradını. Arka bak bir tankın yapmaması gereken şeyler bu maçta Ekrem ne yaptıysa göstereceğim.
Ekrem bir de sen ben en iyi tank oyuncusuyum diye geçiniyorsun değil mi?
Ya arkadaşlar beni kışkırtmaya çalışmayın, bak bedelini
A D C almışım yukarıda. A D C almışım yukarıda tek başımayım.
Ne kız?
ödersiniz ha.
Ne diyor?
Demedin kanka.
Diyeceksin kanka.
Neden bahsediyor Gülşen?
En iyi tank oyuncusunun izleyicisi bu izleyicisi. Bu tabii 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 bu izleyici.
Ha.
Yani sizin adamlığınız zayıf ya.
Senin
Yok artık
Oğlum kim adam olduğunu söyledi.
şarjın kaç?
ne adam.
Sizin herifliğiniz yok ya.
Ne herifliği lan?
Şarjın kaç şarjın?
Ben erkek bile değilim lan, benim kim biliyor.
Arzım yüzde bir arkadaşlar, sizin topunuzun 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 e, bileğine sıçayım.
Sen var ya yüzde bir bile değilsin.
Sizin yüzünüzden e, otuz umarım gitti.
Gel Ekrem hadi gel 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 gel. Al bileğim al al.
Ekrem, Ekrem sana bir şey soracağım. Dur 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 dur.
Al bileğim gel gel al bileğimi sıç.
Akşam akşam he.
Hamsi'nin dişisine ne denir Ekrem?
Ne denir?
Dişi hamsi.
Bu iyiydi bu iyiydi bu iyiydi bu iyiydi.
İyiydi iyiydi.
Ekrem, Ekrem.
Ya.
Bir takımı mahveden oyuncuya ne denir?
He.
Ekrem!
Ben gidiyorum, telefon kapanacak ama bunun intikamını gece ben alacağım senden Murat.
Neyse.
Tamam Ekrem gitmeden söyle.
Sen
otuz M M R mı biz dördümüz mü kanka?
Aa, şimdi iyi, iyi dediniz, iyi soru sordunuz.
Ben tek başıma yeterim.
Şimdi bu değişir, ruh halime göre değişir. Şu an otuz M var ama akşam dördünüz.
Ha.
şerefsiz yayında olunca tabii.
Espri yapamayan adama ne denir?
Ekrem.
Bronzi! Bronzi!
Brozi, Brozi.
Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir. Ekrem Khufra'nın hastası ve köpeği. Ee, bu, bu sebepten dolayı Ekrem'e de böyle bir video çektik. Umarım eğlenmişsinizdir abi. Keyifli vakitler geçirmişsinizdir. Sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.